Kesin bilgi falan bu değil. Bu bir varsayım çünkü seçim gecesi, yani seçimden evvel bir gün evvel bir şey olur abi, büyük bir olay olur. Seçim sonuçları yüzde seksen değişir yani. Ülkenin şeyi böyle. Böyle bir kimyası var. O yüzden ben varsayım diyorum. Çünkü daha çok var seçim olana kadar. Erken seçim olmazsa. Anayasa üzerine çalışıyorlar. Yeni bir anayasa üzerine çalışıyorlar. E, ve bu anayasada büyük ihtimal, yani tahmin ediyorum ki kendileri de açıklamışlardı. Bazı belirli noktalar değişecekler. İşte vatandaşlık tanımı var. Türkiye'de yaşayan her vatandaş, Türk vatandaşı Türktür. Bu tanım değişecek. Ve işte azınlıkların anayasa olarak tanınması, işte anayasada Kürtlerin tanınması falan gibisinden. Tabii bunu M H P'yle nasıl yapacaklar onu da bilmiyorum ama Tayyip Erdoğan kendi söyledi onu, biliyorsun bu arada. Yeni bir anayasa üzerine çalışıyorum diye.
Onu dedi. Ya M H P de yeni anayasa lazım falan dedi ama içeriğine dair böyle çok bir şey vermediler.
Yok, aa, kulisler, kulislerden net bir şekilde vatandaşlık tanımının değişeceğini.
Evet. Hmm.
Ee, birazdan çözüm sürecini de konuşacağız zaten. Çözüm süreci SALT P K K ile görüşme değil. Çözüm sürecinin Kürtçü bir bakış açısı da var biliyorsun. Kürt İslamcı bakış açısı falan da var. İlk videoda anlatmıştım.
Hı hı hı. Evet.
O şey kesim P K K kesimi, işte sol kesimi. Sol, Kürt solu <laughs> diyelim. Kürtçü sol. Kürtçü sağ da var bir de.
Evet.
Ve onlar hala duruyorlar yani. Ee, gelelim noktaya bunu söylediler.
H D P içerisinde dahi duruyor.
Tabii tabii.
Evet.
Ve bunun hakkında şey yapmadılar yani bir ne yapacağız ne edeceğiz demediler. Sadece yeni bir anayasa dediler ve Efe ile de konuşmuştum onu. Ee, torba yasa falan yaparlar demişti o da herhalde. Yani oyları toplamak için. Ne söz verilecek, ne yapılacak, nasıl bir seçim stratejisi izlenecek? Bunları hiç bilmiyoruz ve sessizlik hayra alamet değil. Daha yeni söylediğim gibi.
Eski meclis başkanı e, laiklik ibaresinin falan da mesela kalkması gerektiğini söylemişler.
Yani bir de o noktalar var yani şey normal bir seçime gidilmiyor yani bu da var.
Evet.
Ee, anayasayı mutlaka referanduma sokacaklar.
Ülkenin
Referandum iki, herhalde iki bin yirmi ikinin başında olur herhalde böyle Mart.
ama bu zayıflıkla hani o anketlerden bahsettik. Bununla nasıl böyle bir şeye kalkış?
Ama ne söz verecekler?
Hmm.
Ne söz verecekler? Ne söz verecekler? Ne söz verecekler sevgili Burhi?
H D P oylarını almak için diyorsun bir şeyler verirler söz.
Onu alırlar, e, dincinin oyunu alır, kaybettiğin oyunu alır.
Yetmez ama evetçiye yine yetmez ama evet dedirtebilir.
Alır yani. Tabii tabii anayasa, anayasa dediğimiz, anayasa dediğimiz boru değil ki. Anayasa değişikliği boru değil.
Evet.
Yani daha belki referandumlarda, hadi tam geçen referandum şeydi. Bayağı böyle bir Tayyip Erdoğan kişisi üzerinden şekillendi. iki bin on referandum var abi örnek olarak ki iki bin on altı referandumun şeyini vermiştir. Ee, öncüsü olmuştur diyelim. Pardon, iki bin on yedi mi referandum bu? İkinci referandum. Başkanlık için.
Bu başkanlığı diyorsun o ikinci referandum. İlk referandum şu işte
Diyorum ilk referandum iki bin onda yapıldı. Hani ölüler de kalksın Fethullahçıların.
ölüler bile kalkıp işte yok evet vermeli falan dediği.
Şeyi karıştırdım ya. Darbeden bir yıl sonra mıydı?
iki bin on yedi. Değil mi? iki bin on yedi.
iki bin on yedi değil mi?
iki bin on yedi bir yıl sonra.
iki bin on yedi tamam.
on altı Nisan iki bin on yedi.
Ben karıştırmışım iki bin on altıda.
Aynen. Ee, bu iki bin on yedideki referandum daha çok kişisi üzerinden şekillendi ve kıl payı oldu ama iki bin on mesela e, çok daha böyle kitleler kitleler birliğiyle yapılan.
Öyleydi evet. Zaten yetmez ama evetçiler falan bahsettiğim kesimler o iki bin onun e, söylemleriydi.
Tabii tabii. Oraya gireceğiz. Oraya gir oraya, oraya da gireceğiz.
Aynen. Yalnız bizim şey yayın.